Öncelikle maç öncesi e, Trabzon'un konumundan e, dolayı içeride coşkulu bir Trabzon bekliyorduk. E, maça da öyle başladılar. E, zaman zaman sıkıntılar yaşadık. Biz de çok iyi başlayamadık. İlk e, yarım saat diyebilirim. İstediğimiz şeyleri çok sahaya yansıtamadık. Ama ondan sonra biraz dengeyi kurduk. İstediğimiz hücumları yapmaya çalıştık. E, gol de bulduk. Öne geçtik. Devreyi öyle tamamladık. E, İkinci yarı biraz daha oyuncu değişiklikleriyle baskı kuracaklarını biliyorduk. Ee, sonuçta e, gene yakaladığımız, oyunu çevirebileceğimiz e, pozisyonlar yakaladık ama e, Trabzon'a da pozisyonlar verdik. E, beraber, e, beraberlik de olabilirdi ama beraberlik e, komik, basit bir penaltıyla o, olduğunu düşünüyorum seyrettikten sonra. E, merak ettiğim şeylerden bir tanesi de e, bize burada böyle bir penaltı verilir mi diye. E, tabii o penaltıdan sonra iki dakikada e, iki, sonra iki dakika sonra yediğimiz golle de moral motivasyonu yükselttiler, öne geçtiler. Sonra yaptığımız değişikliklerle e, biraz e, daha e, oyunu çevirmeye çalıştık. E, çevirdik de puan e, beraberliği yakaladık. Son dakikada gol bulduk. Offside'dan dolayı e, sayılmadı ama e, istediğimiz e, galibiyetti. Kazanmak için e, gelmiştik. Çünkü deplasmanlarda oynadığımız e, iyi bir oyun vardı. Ma- e, mağlup olmuyorduk. E, burada da mağlup olmadık. Bu bizim için bir artı ama e, kazanabilirdik de. Bir puan da iyi. E, Trabzon'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. E, sıkıntılı bir süreç ama inşallah Şenol Hoca bu işleri çözecektir diyor, diye, diyebilirim.